Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Telegram kanalımızda sizlere söz verdiğim gibi nasıl yüz dolar bonus alabileceğinizi bugün size öğreteceğim ve sizlere gerçekten çok güzel ve çok kullanımlı bir borsa önereceğim. Arkadaşlar, e, borsamızın ismi LBank. Bunu e, benim e, size önermem için bana sunmuşlardı ama ben ilk önce kabul etmemiştim. Ama daha sonra kendim üye oldum, kullandım ve gördüm ki gerçekten çok e, iyi bir borsa, çok iyi hizmetler veriyor ve bazı şeyleri gerçekten hiçbir borsada yok. Neler olduğunu şimdi videonun e, ileriki dakikalarında hepsini size anlatacağım ve bu borsayı en ince detaylarıyla sizlere öğreteceğim arkadaşlar. İlk olarak e, sizlere paylaştığım linke tıklayarak böyle bir sayfaya gireceksiniz. Burada e, rahatlıkla bakın, ilk kez geldiğiniz için bu tuşa basacaksınız. Burada kendiniz için e, ilk önce bir e-mail e, seçeceksiniz. Daha sonra şifrenizi de e, seçeceksiniz ve siteye üye olacaksınız arkadaşlar. Ben önceden üye oldum. Şimdi siteye giriş yapıyorum ve e, bu borsayı size öğreteceğim. Bakın arkadaşlar, borsaya üye olduktan sonra böyle bir sayfa önünüze çıkacak. Bakın daha e, ilk sayfaya girdiğinizde burada sizi bir bonus bekliyor arkadaşlar. Burada bu tuşa basıyorum, claim tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir e, sayfa önüme geldi. Arkadaşlar öncelikle eğer benim paylaştığım linkten üye olursanız ilk girişte bakın size yüz dolar bonus verecek. Görüyor musunuz? Bakın yüz dolar bonus. Ben dün aldım ve şu anda alamıyorum. Bakın üye olmanız için yüz dolar sizin için bonus veriyor. Bu birinci bonus ve ikinci bir bonus daha var. Ee, eğer para yatırırsanız aynı para miktarında tekrar e, bonus çekebilirsiniz. Ben e, sırf borsayı test etmek için çok küçük bir miktar yatırmıştım. Bakın daha çekmedim ama şu an gördüğünüz gibi yatırdığım para e, karşılığında tekrar aynı miktar para çekebilirim. Gördüğünüz gibi bunu da benim için verdi. Evet arkadaşlar, bonusumuzu aldık. Şimdi kaldıraçlı işlemler kısmına gireceğiz ve bu borsada ne yapmamız gerekiyor size e, bunu öğreteceğim. Bakın dostlarım, burada bir sürü tuş var. Öncelikle e, bu borsaya nasıl para yatırabilirsiniz bunu size öğreteceğim. Bakın burada e, bu tuşa bastığınızda hem deposit ve hem e, withdraw var. Deposit e, para yatır demek, bu borsaya para yatırmak istiyorsun ve withdraw da para çekmek istiyorsun. Eğer para yatırmak istiyorsanız bu e, deposit tuşuna basacaksınız.
Böyle bir e, sayfa önünüze çıkacak. Buradan istediğiniz e, token'ı seçeceksiniz. Mesela ben e, U S D T veya dolar seçiyorum bu şekilde. Daha sonra hangi şebekede e, göndermek istediğinizi seçeceksiniz. E, T R C yirmi, E R C yirmi veya B P yirmi veya başka şebekeler hepsi var. Ben daha çok e, T R C yirmi ve e, B P yirmi kullanıyorum. Bunu seçiyorum. Bana böyle bir adres veriyor arkadaşlar. Ben bunu kopyalıyorum ve e, cüzdanıma veya başka bir borsama gidiyorum ve oradan buraya para yolluyorum arkadaşlar. Oradan bu şekilde tekrar doları seçiyorum, U S D T'yi seçiyorum. Şebekeyi de B P yirmi olarak seçiyorum ve istediğim miktarı bu borsaya gönderebilirim. Ve eğer para da çekmek istiyorsak Withdraw tuşuna basacağız. Hangi coin'i çekmek istiyorsak onu buradan seçeceğiz. Bakın mesela tekrar ben dolar, e, diyelim ki çekmek istiyorum. Doları seçtim. Daha sonra, e, göndermek istediğim adresi burada, e, kopyalayacağım. Bana birisi adres gönderecek veya kendi adresimi burada kopyalayacağım. Daha sonra hangi şebekede olduğunu buradan seçeceğim. Mesela ben demin B P yirmi seçmiştim. Eğer ona para göndermek istiyorsam burada da bunu seçecektim. E, deminki adresi mesela eğer başka bir borsadaysa burada kopyalayacağım ve daha sonra gönder tuşuna basarak rahatlıkla, e, bu borsaya para yatırıp veya para çekebileceğim arkadaşlar. E, bu bundan. Şimdi kaldıraçlı işlemleri nasıl? Bunu da size öğretmek istiyorum. Bakın buradan Futures kısmına geldik. Bakın çok, e, basit kullanımı var. Bakın dostlarım, bana verdiği bonusla da bir işlem açtım. Şu an gördüğünüz gibi de yüzde on, e, karda Bitcoin'de, e, bir long işlemi açtım. Bakalım sonucu ne olacak? Bakın dostlarım, öncelikle buradan, e, cross veya, e, isolated, e, modunu seçebilirsiniz. Cross ne demek? Isolated ne demek? Eğer cross modda işleme girerseniz arkadaşlar, diyelim ki sizin borsada bin dolar paranız var ve yüz dolarla işleme girmek istiyorsunuz. Eğer yüz dolarla işleme girerseniz ve, e, işleme girdiğiniz coin sizin analizinizin tersi yönünde hareket ederse ve siz zarar ederseniz o yüz dolar bittikten sonra işleminizi kapatmayacak ve hesabınızda kalan diğer, e, dokuz yüz dolarla işleme devam edecek. Siz işlemi kapatmadığınız sürece veya o dokuz yüz dolar bitmediği sürece işlem sizin, e, analizinizin ters yönünde hareket etmeye devam edecek arkadaşlar. Ama eğer isolated modunu seçerseniz, mesela diyelim ki benim bin dolarım var, yüz dolarla işleme girdim. Eğer zarar edersem ve yüz dolarım biterse işlemim kapanıyor ve benim diğer dokuz yüz dolarım çok çok güvenli bir yerde, yani kaldıraçlı işlemlerdeki hesabımda kalıyor arkadaşlar.
Buradan e, isolated veya cross mode seçebilirsiniz. Ben çoğu zaman e, isolated mode seçiyorum arkadaşlar ama bazen de e, işleme göre cross mode seçebilirim. Bu buradan. E, buradan kaldıraçınızı seçebilirsiniz. Bakın dostlarım, e, iki yüz kaldıraça kadar seçebilirsiniz. Bitcoin üzerinde ve diğer altcoin'lerde de tekrar e, istediğiniz kaldıraçı seçebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde burada limit, market ve diğer tuşlarımız var. Limit ne demek arkadaşlar? Bakın şu an Bitcoin grafiğindeyiz. Bakın fiyat nerede? doksan bir bin altı yüz dolar. Ben eğer mesela long işlemine girmek istiyorsam e, şu an girmek istemiyorum. Mesela diyelim ki fiyat buraya geldiğinde mesela bu bölgede girmek istiyorum. Burada ben limit emir bırakacağım. Bakın bu e, bölge neresi? Yaklaşık doksan bir bin dolar. Ben burada diyorum ki aga eğer doksan bir bin dolara gelirse ben işleme girmek istiyorum. Buradan da istediğim miktar, işte bakiyeme göre istediğim miktarı işleme sokabilirim arkadaşlar. Buradan da e, dolar veya istediğiniz coin'i seçebilirsiniz. Buradan dolar eğer olursa daha rahat bir şekilde e, işleme sokacağınız parayı görebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi eğer şu an işleme girmek istemiyorsanız ve fiyat istediğiniz bölgeye geldikten sonra işleme girmek istiyorsanız limit e, siparişini kullanmanız gerekiyor. Buradan da dediğim gibi istediğiniz miktarı seçebilirsiniz. İstediğiniz fiyatı da seçtiniz. Hatta burada e, T P ve S L yazdığı eğer e, tuşa da dokunursanız buradan hatta işleme girmeden önce hedefinizi ve stop loss'unuzu da koyabilirsiniz. Arkadaşlar ben e, Telegram kanalımızda paylaştığım işlemleri eğer burada e, siz de açmak istiyorsanız bakın işleme girmeden önce mutlaka hem stopunuzu koyun hem e, hedefinizi koyun e, ki eğer işleminizin başında olmuyorsanız ve e, o anda bilgisayar başında değilseniz veya telefonunuz açık değilse fiyat stopa veya hedefinize geldiğinde işleminiz kapatılsın. Bu şekilde arkadaşlar ben istediğim e, fiyatı, istediğim miktarı seçtikten sonra e, hedefi ve stop'ta koyabilirim ve şu anda e, long işlemine girebilirim. Çünkü ben long işlemi için bölge bulmuştum. Veya bunun tam tersi, mesela yukarıdan bir bölge bulup eğer short işlemine girmek istiyorsam mesela burası ne kadar? Yaklaşık doksan üç bin beş yüz dolar. Ben buradan tekrar limit olarak doksan üç bin beş yüz doları seçiyorum ve istediğim miktarı da işleme sokabilirim. Tekrar buradan hedef ve e, Stopumu da seçerek short işlemi açabilirim arkadaşlar. E, market ne demek? Diyelim ki şu anda market e, olduğu yerde doksan bir bin beş yüz. Ben şu anda, tam şu anda long işleme girmek istiyorum. Fiyatın e, aşağı doğru gelmesini ve daha uygun bir bölgeye yetişmesini beklemiyorum. Tam şu anda işleme girmek istiyorum. İşte o zaman e, marketi seçiyorum. Bu sefer istediğim miktarı seçeceğim ve buradan long veya short işlemine basarak arkadaşlar işleme girebilirim. E, bakın market seçtim. Şu anki fiyattan istediğim miktarda seçiyorum ve bakın e, short veya long işlemine girebilirim. Bu kadar basit arkadaşlar. Ki bizim kullandığımız çoğu zaman limit veya market. Diğer tuşları ben kendim şahsen kullanmıyorum arkadaşlar. Size de bu iki tane tuşu kullanmaya tavsiye ederim. Market veya limit. Bu ikisi bizim için yeterli. Buradan istediğiniz e, diğer coinler üzerinde de işlem açabilirsiniz. Bakın Ethereum var. Tekrar burada e, cross veya e, isolated mode seçebilirsiniz. Kaldıraçınızı seçebilirsiniz. Burada market, limit, her şeyi bakın görüyor musunuz? Mesela ben market seçtim, bu kadar. Buradan istersen mesela bir long işlemine girebilirim arkadaşlar. Bu kadar basit, gördünüz mü? İşlemim açıldı. Daha demin bir e, Bitcoin işlemim vardı. Şu anda da bir Ethereum işlemi açtım. Bakın arkadaşlar, dikkat edin. Ben iki tane işlem açtım. Birisinin marjini, yani işleme soktuğum para, birisinde elli dolar, birisinde yirmi sekiz dolar. Bakın ben bu borsaya e, daha demin sadece altı dolar para yatırdım arkadaşlar. Bana verdiği bonuslarla işlem yapıyorum. İşte bu yüzden diyorum gerçekten çok uygun bir borsa. E, kendi parasıyla işlem açın. Kazandığınız parayı e, çekebilirsiniz. Yani sermaye kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bunun yanı sıra bu borsanın bazı iyi yönlerini de size anlatmak istiyorum. Birçoğunuz biliyorum ki e, Binance borsasında çalışıyorsunuz ve e, bu borsada çalışma gereği duymuyorsunuz. Ama bazı şeylere dikkat etmeniz gerekiyor. Arkadaşlar bakın ben e, kendim için e, şöyle karar aldım. iki üç tane borsada aynı zamanda çalışıyorum. Neden mi? Bakın mesela diyelim ki Bitcoin'de ben bu bölgede işlem açıyorum. Mesela long işlemine girdim ve hedefim de arkadaşlar bakın mesela buralar değil. Hedefim de e, şu an e, pardon Ethereum grafiğindeyiz. Mesela burada işlem açtım ve hedefim de yaklaşık mesela üç bin iki yüz dolar. Aşağıdan işleme girdim ve hedefim de üç bin iki yüz dolar.
Burada eğer işleme girdiysem artık ben e, bu işlemin ortalarında short işlemi açamam. Eğer ben burada uygun bir short işlemi fırsatı yakalarsam bunu ben e, kaçırmış olurum. Ya bu işlemi kapatmam lazım ki o da benim e, riske karşı varlığımı bozar, benim karımı kaybetmemi sağlar. Ya da bu işlemi açmamam lazım. O ama eğer iki tane borsam olursa birinde mesela bu long işlemimi açarım, buradan buraya kadar yakalarım. Diğerinde de eğer e, yol üzerinde başka işlem fırsatları olursa onları da kaçırmamış olurum. Bu e, ikinci borsamızın olmasının birinci nedeni. İkinci nedeni arkadaşlar, bakın Binance gibi borsalar çok tanındığı için artık e, çok hizmet vermiyorlar. İyi hizmet vermiyorlar. Yani müşteriye güzellik yapmıyorlar, böyle söyleyeyim. Tanındıkları için işte bonusmuş, işte yatırdığınız paranın aynı miktarını tekrar size verecekmişim. Hiçbir şey yapmıyor. Çünkü tanınıyor. Diyor ki zaten herkes bana gelecek, hiçbir şey vermiyorum. İsteyen gelir, isteyen gelmez. Ama böyle iyi borsalar mesela kaç yıldır geldikleri için ve Binance kadar bilinmedikleri ve tanınmadıkları için e, geliyorlar ve müşterilerine çok iyi hizmetler veriyorlar, çok iyi bonuslar veriyorlar, çok iyi destekleri var ve gerçekten e, müşterinin beğeneceği bir borsa haline geliyorlar. Ama çok tanıdık borsalar artık öyle bir şey yapmıyorlar. Bu da e, bu borsada çalışmanız için gerçekten iyi bir neden daha. E, başka bir neden daha arkadaşlar, bakın. Geçtiğimiz yıllarda e, birçok borsa ki en önemlisi e, F T X'ti arkadaşlar. E, kendi zamanlarında şimdiki zamanın Binance'leriydiler arkadaşlar. Herkes o borsalarda çalışıyordu ama gördüğünüz gibi çok büyük hacklenmelerle borsa iflas etti ve e, müşterilerinin paraları gitti ve yıllar sonra bile hiç kimse paralarına ulaşamadı. Onun için eğer tek bir borsada paranızın hepsi oradaysa bu çok büyük bir risk. Eğer borsaya bir e, olay olursa hacklenme olur, çalınma olur, borsa kapatır gider, bütün paranız gider ve öyle kalırsınız arkadaşlar. Onun için eğer iki üç tane borsanız olursa, hepsinde paranız olursa, Allah korusun birine bir şey olursa bile en azından diğer borsalarda paranız yerindedir, e, diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu borsanın çok önemli bir özelliğinden daha biri şu ki, bakın dostlarım, Piyasaya birçok yeni coin geliyor, tamam mı? Bu yeni coinler aniden mesela geldikleri hafta çok büyük yükselişler yaşıyor ama daha sonra ölü gibi, e, yani ölüyorlar, coin ölüyor ve sürekli düşüşe geçiyor. E, benim, e, kendi, e, benim kendi adıma şahsen, e, en önemli yaptığım işlemlerden birisi bu yeni gelen coinlerin düşmesi üzerine. Ama arkadaşlar bu yeni gelen coinlerin yüzde doksan dokuzu, bakın gerçekten yüzde doksan dokuzu Binance gibi borsalarda yok. Ama burada, e, LBank borsasında hepsi var arkadaşlar. Bakın bundan sonra göreceksiniz. E, bakın aşağıdaki linke tıklayarak Telegram kanalımıza üye olun. Bundan sonra göreceksiniz. Ben bir sürü burada sizler için kaldıraçlı işlem fırsatları paylaşacağım. Ama gideceksiniz mesela Binance'de işlem yapmak isteyeceksiniz. Göreceksiniz ki o coin, e, mesela Binance'de yok. Sadece burada var arkadaşlar. Burada eğer üye olursanız rahatlıkla işlem yapabilirsiniz. Bakın hatta çünkü, e, çünkü burada, e, coinlerin, meme coinlerin hepsi var. Hepsi üzerinde kaldıraçlı işlem yapabiliriz. Hatta bakın Forex'te çalışanlar eğer brokerleri yoksa altın üzerinde işlem yapmak istiyorsanız da burada bakın X A U T yazarak bu gelsin. Bakın bu tam olarak altın grafiği. Bunun üzerinde de işlem açabiliriz arkadaşlar. Bakın artık Forex'te çalışmanız için, altın grafiğinde işlem yapmanız için, e, brokerlerde çalışmanıza gerek yok. Hatta bu borsayı kullanarak da altın grafiği üzerinde işlem yapabilirsiniz. İşte bu yüzden bundan sonra Telegram kanalımızda altın, e, işlemleri de paylaşacağım. Kripto, altın, meme coin hepsini arkadaşlar, hepsini Telegram kanalımızda paylaşacağım. Yapmanız gereken şey, e, bu borsada üye olmanız. Ne kadar çok üye olursanız arkadaşlar, ben de bunlarla konuşurum arkadaşlar ve sizlere daha çok bonus, daha çok iyi hizmetler sunabilirim. Önümüzdeki günlerde belki birkaç tane yarışma da düzenleyebiliriz. En çok hacmi kim yapacak? En çok kazancı, e, kim sağlayacak? Böyle yarışmalar da yapacağız ve, e, bu yarışmalarda bir ve iki ve üç çıkan arkadaşlarımıza çok önemli hediyeler dağıtacağız. Mutlaka dediğim gibi bu borsada üye olun ve Telegram kanalımıza da üye olun. Burada da bundan sonra gelecek işlemleri bekleyin. Dediğim gibi altın grafiği, meme coinler, altcoin'ler hepsinin, e, işlemlerini burada paylaşacağım ve bu borsadan rahatlıkla işlem yapabilirsiniz. Ama sizden sadece bir söz istiyorum arkadaşlar. Bakın ben burada işlemleri paylaşacağım ama siz de lütfen işleme girdikten sonra bu şekilde kazançlar sağladıktan sonra kazançlarınızın resmini bu şekilde bakın buraya dokunarak bu şekilde resmini alın ve bana gönderin ki ben de enerji alayım ve daha çok sinyal paylaşmaya başlayayım arkadaşlar.
Üye olun dostlarım. Eğer aplikasyondan da üye olmak istiyorsanız rahatlıkla LBank yazarak onu indirin ve üye olduğunuz zaman bu referral kodunu oraya girin arkadaşlar. sıfır dokuz sıfır dokuz bu davet kodunu girerseniz, e, girdiğiniz zaman, e, hem yüz dolar bonus alacaksınız ve hem ne kadar para yatırırsanız tam o miktarda tekrar bonus alabileceksiniz arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadardı. Eğer bu borsayla ilgili herhangi bir sorunuz varsa, bir şüpheniz varsa lütfen yorumlarda sorun. Ben de yorumlarda cevaplayayım. Eğer diğer arkadaşlarımızın da soruları, e, oysa onlar da sorularının cevabına varsınlar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.